Selamünaleyküm bro.
Aa benim arabayı buraya bırakmışlar, gel.
Dükkanda adam var mı?
Yok kanka ya.
Yok kanka çıkıntı yok, hadi görüşürüz. Abi senin ismin ne? Resul, tanışırız seninle.
Recep İvedik ben kardeşim.
Aa, abi sana biraz atraksiyon ananı çıkayım, araba mı o?
Tanıyor musun beni? Wow.
Dur bekle abi dur.
Ya bro, ben şimdi Konya'ya bilet almıştım da beni Los Santos'a göndermişler ya.
Ah. Anladım.
Abi Konya'ya bilet almıştım, Los Santos'a götürmüşler beni.
Anladım abi. Abi şuradan bir motele girek anlatsın ya.
Ya bro, dur bakayım kardeşim, adamlar aracı çalıyor. Sen şu motele gir.
Abi dur anlatsın ya.
Hayır hayır hayır. Tamam gir amigo ya ama suya gir.
Allah be! Allah!
Aa!
Ananı Şüş amına koyayım. Ne yaptınız?
Aa!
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 Ne oluyor lan?
Aa! Amına koyayım.
Yapma.
Konuş orospu çocuğu.
Ay.
Aracı bin abi, aracı bin.
Ay.
Ona değil ya.
Dur oğlum ben K'ye gidiyorum. Abi gözler kötü amigo, yanlış rol yapıyorsun, öyle bir rol yok.
O arabadan yaram
Öyle bir rol yok, yanlış rol yapıyorsun.
Ya bu arada
Yok yok öyle bir rol yok. Öyle bir rol yok, yanlış rol yanlış, yok öyle bir rol. Olmadı bu.
ananı sikeyim senin ananı.
Olmadı böyle bir şey, olmadı olmadı. Abi olmuyor, böyle bir rol olmuyor. Olmadı, böyle bir rol yok. Böyle bir rol yok. Böyle bir rol yok. Böyle bir rol yok. Yanlış rol yapıyorsunuz. Gel desteğe gel amına koyayım seni, desteğe gel. Recep İvedik abim çıkacak ananızı, desteğe gel orospu çocuğu seni. Amını siktimin evladı. Gel desteği bekliyorum seni. Polisi bir çıkıntı yok.
He abi beni bir motele kadar atar mısın ya?
Tabi tabi gel. O polis arabası boş galiba.
Polisin değil mi abi? Polisin değil mi abi sen?
Evet evet memur bey. Memur bey.
Polis değil misin sen?
Memur bey.
Buyurun.
Arabanızı yolda buldum da çişe kadar getirmeyi denedim. Buyurun.
Sağ olun beyefendi.
Tamam çıkıntı yok, görüşürüz.
Görüşürüz. Kim bırakmış?
Bay bay.
Abi ya.
Gel gel arabaya bin. Bin arabaya bin.
Aldım geldi kıyıdan.
<laughs> Abi gelecek söyleyeyim sana.
Allah gözler görüyor. <laughs> Gözler kötü gözler.
Bunu şey biliyor musun?
Çet sağ bulduk onları.
Ne yapıyorsun? Gel buraya, gel buraya.
Gel gel çete bulduk, çete üstünü bulduk.
Sen nasıl... Kaçma, kaçma, kaçma
Seni
Kaldır elleri,
buraya gel.
çıldırtacağım ha. İn lan aşağı.
kaldır elleri. Elleri kaldırın arkadaşlar. Arama var, kaldırın elleri.
Kime diyorsun bunu?
Sana diyorum kaldır elleri.
Yeşilliğe, yeşilliğe.
Bana mı diyorsun lan?
Arama var, kaldır.
Evet.
Ne diyorsun?
Sivil polis.
Kardeşim kaldır elleri. Bak zor kullanmak zorunda kalacağım. Kaldır elleri.
Gel, gel.
Sen ne yapıyorsun dayı?
Dur şefe. Şefim buldum, şefim.
Kaldırmıyorum, ellerimi bağlı.
Şefim buldum.
Tamam dolu mu? Tamam çıkıntı.
Şefi çağır, şefi çağır.
Şefi mi çağır?
Adamı, şefim,
Lan aşağı.
Tamam bulduk bulduk.
adam buldum şefim.
Çıkıntı yok, çıkıntı yok. Buldum adamı. Tamam sen git, sen git.
Kaçma, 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 kaçma.
Çıkıntı yok, sen git.
Takipte kal adamı.
Kaçma amına koyayım. <laughs>
Ya. Buraya gel, dur.
Kaçıyor kaçıyor. Tut.
Dur, dur.
Kaçıyor.
Falan değil lan bu.
Kaç kaç kaçıyor bak, kaçıyor amına koyayım, tut onu.
Ya. Gel, gel bakayım, kelepçeliyim seni, gel, kelepçeliyim seni, gel. Gel. Allah Allah, tanıma diye öyle giyindik.
Ya çek sağa çek kardeşim. Arabayı sağa çek.
Dur, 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 dur. Ya yaptığın şeyi biliyoruz.
Ne yaptın söylesene.
Dur kelepçe diyeceğim.
Söylesene. Sizin gibi araçları mı vurmak?
Kelepçe diyeceğim, dur.
Sizin gibi araçları mı vurmak?
Dur. Otoparka sür, otoparka.
Bir kere <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Siz gerçekten
<laughs>
Ne?
Konuşmam hakkına sahipsin. Konuştuğu her şeyi mahkemede aleyh delil olarak kullanabilir.
Otoparka git, otoparka git, otoparka gel.
Siz polis değil.
Avukat tutma hakkına sahipsin. Avukat tutacak para yoksa devlet tarafından karşılanacaktır. Anladın mı aklımı?
Dur, sağa çek, sağa çek.
Değilsiniz. Bağırma.
Kamusunu yazacağım, kamusunu yazacağım, dur, dur. Kamusunu yazacağım.
<laughs> Yaz kafasını yaz, şunun kafasını yaz.
Bana bırak.
<laughs>
<laughs> Bana bırak, bana. Bana bırak.
Bir kafasını yaz. Ay kuyut attı orası şey yine. Kuyut attı.
Bana bırak. Ya niye suç bana bırak?
Ben de sağa çekin.
İn aşağı, in aşağı. Motorunu kapatıp durur musun?
Çek sağa, kapat motoru.
Motorunu kapatıp durur musun? Motorunu kapatıp ehliyet kontrolü yapacağız.
Motoru kapat, kimlik kontrolü.
Dur, troll değil.
Kapat motoru.
Kapa motoru. Ehliyetini uzatır mısın bana lütfen?
Uzatayım.
Ben şefimi getireyim ya. Onu şef istiyordu, gel götürelim. Departmana.
Departman çabuk, çabuk departman sür.
Officer, officer kelepçeli officer.
Kelep.
Officer kelepçeli şu officer.
Kişi kelepçeli, haberiniz olsun. Bak sakın rol yanlışı yapma, çıldırtma bak beni sabahtan beri. Sabahtan beri doğrudan kişi kelepçelidir atıyorum, herkes kaçıyor, herkes kaçıyor amına koyayım.
Ben şefim bu arada söyleyeyim. Officer.
Efendim şefim.
Tamamdır, bağlanmışlara geldik, ona kamusunu ezeyim ben.
Yaz kamusu.
Kardeşim sen niye toplum huzurunu bozuyorsun lan? Ha? Ha? Sen nasıl toplum huzurunu bozarsın oğlum?
Allah aşkına yapma.
Niye?
Lan ne niye? Yapma işte ya.
Sen de mi trollsün amigo?
He.
<laughs> Amigo sen de mi trollsün?
Ya siktir lan. Troll lan 200 kardeş.
Trollüm tabii oğlum bak.
Troll mü?
<laughs> Bırak bırak, üstünden belli amına koyayım, bırak onu.
Gel bize sivil polis.
Gel <laughs> gel sivil polis. Gel sivil polis.
Abi rol hatası yapamazsın.
Ya onu o çek sağ amına koyayım.
Aa göz. Sağa çek.
Aa göz.
Sağa çek. Sağa çek sen.
Sağa çek, çek sen kardeşim çek.
Kaldır ellerini, kaldır ellerini.
Çek sen kelepçe onu, kelepçeni. Amına koyayım seni.
Arkadaki bizim burada mı? Nerede lan bizim arkadaki officer?
Ay arkada öldü öldü.
Oğlum siz manyak mısınız?
Kardeşim sen nasıl konuşuyorsun?
Officer al, officer al.
Officer. Lan officer'ın üstünden geçtin amına koyayım, dikkat et.
Officer.
Yavaş ol bro.
Şefe götürmem gerekiyor sizi.
Buranı sikerim şimdi, yürü.
Maalesef.
Memur hakaret mi? Memur hakaret, al bunu da. Memur
Evet, şefe götüreceğim.
Hadi yürü. Şefe götürelim.
Sen bunu hastaneye götür. Ben de şuna kamusu giydireceğim.
Geç kalmışsın, geç.
Toplum huzurunu bozmaktan 7 yıl 9 ay 75 gün hapis cezasına mahkumsun. Kanun hakkına sahip değilsin. Ya bro. Olay mahalline çıkar mısın lütfen?
Olay yerinden çekilelim. Olay yerinden çekilelim. Olay yerinden çekilelim. Olay yerinden. Kuyut kası, kuyut kası. Kuyut kası, kuyut kası. Ben yiyeceğiz kuyut kası. Dur bakayım dur.
Ah
<laughs> Yarrak şöyle amına koyayım sana. Abi selamun aleyküm, araba için eyvallah, teşekkürler.
Ya kardeşim yapma ya.
Kardeşim öyle bir rol yok yalnız, sen bir çık bakayım deste.
Çıkabilir misin?
Çık deste.
Bu adam
Bu adam troll ya amına koyayım, çık desteği ya.
Troll değilim kanka.
Çık desteğe, çık desteğe.
Sen değil yalan söylüyor ya.
Desteğe
Aynı ses.
Tamam tamam hadi affettim. Aa, veriyorum arabanı hadi. Git. Amına koyayım.
Yapma kanka cidden.
Rencide ediyorum kanka, yapma.
Kanka polisim diyorum sana. Ciddiyim bak, suç yapma.
<laughs> Departmana gidelim,
Allah'ım
Bak
kamusunu keselim şunu.
yarabbim ya.
kapıyı şunu sağa çek, sağa çek, sağa çek, sağa çek.
Hayır hayır, kamusunu keseceğiz. Bir dakika, kamusunu keseceğiz.
Sağa çek, sağa çek.
CS'ye mi girmem lazım kanka artık ya, biraz rol yap.
Abi görürsün PD'yim. Bekle.
Abi PD olman umurumda mı? Lan mesaide değilsin.
Kardeşim sen. <laughs> Kamu kağıdını çıkarır. Slash me kamu kağıdını çıkarır.
Dur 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 dur.
<laughs>
Ya kardeşim.
Kardeşim sessiz kalma hakkına sahipsin.
Öyle sıkıntı yok. Öyle sıkıntı yok.
<laughs> Oo admin abi.
Amına koyduğumun çocuğu.
Quit atalım bir.